Merhaba, bu videoda sizlere bir tane e, tabletteki kurulu olan programların yedeği nasıl alınır, yani backup nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Başka bir videoda da bu backup alınan backup'ın nasıl restore, geri yüklendiğini göstereceğim. Şimdi elimizde bir tane tamamen ROM'u yeni yüklenmiş ve üstüne programlar kurulmuş bir tabletimiz var. Bunun için Moborobo diye bir programımız var. Mobogenie de kullan, Mobogenie programını da kullanabilirsiniz. Başka birçok programlar var. İnternette bulup bunları kurabilirsiniz. Android ve iOS yani iPhone yönetimi için gerekli programlar bunlar. Bu MoboPlay diye Moborobo programı. Kurulum dosyasını bakın ben internetten indirmişim. Onu kurmuşum. Şurada exe dosyası. yirmi dört nokta bir megabaytlık bir dosya Moborobo diye. Ama kurulduğu zaman bunun adı MoboPlay diye geliyor. Fark etmez. Şimdi bunu kullanırken yapacağımız işlem tabletimizi, kablosunu tabii U S B bilgisayarın U S B'sine bağlamak. Bağladıktan sonra click to connect diyebiliriz ama zaten kendisi connected diyor. Successfully, başarıyla bağlandı diyor. E, tanımazsa sürücüleri bazen beklemeniz gerekiyor. Sürücüleri iyice kur-, kurduktan sonra ancak buradan bağlandı diyor. E, ya kablonuzda sıkıntı olabilir bağlanmadıysa ya da tablette sürücülerini yüklemede bir sıkıntı olabilir. Şimdi burada tabletimizin nasıl olduğunu, donanım bilgileri, sistem bilgileri, depolama bilgileriyle ilgili bilgiler mevcut. Biz burada yedeklemeyi nereden alacağız? Şurada Toolbox var. Toolbox'ımızı tıklıyoruz. Toolbox'ımızı tıkladıktan sonra bakın burada backup. Pek çok işlem var burada Moborobo'da. Restore, bunu bir sonraki videoda anlatacağım. Yani bu şu anda backup'ını alacağız. Kurulu programların. Daha sonra da e, onun restore ile başka bir tablete nasıl kolaylıkla yükleyebiliyoruz. File Explorer'da da bu tabletin içerisinde, tabi buraya telefon da bağlayabilirsiniz. Sadece tablet değil, telefonla da. Burada içerisinde hangi dosyaların olduğunu doğrulukla depolama alanında, S D kartta do-, dosyalarınızı yönetebilirsiniz, silebilirsiniz, adını değiştirebilirsiniz, başka yere taşıyabilirsiniz, kesebilirsiniz. Ee, boşluk kazanmak için tabletinizde veya telefonda boşluk kazanmak için işte gereksiz alanları silmek için bir işlem var burada. Ee, burada cep telefonu veya işte tabletleriniz için şey, zil sesi yapıcı diyor. Zil sesi yönetimiyle ilgili işlemler yapabilirsiniz. Yeni zil sesleri üretebilirsiniz. Full ekran, e, ekranda P C'nizde full ekran olarak tabletinizi veya cep telefonunuzu full ekran gösterebilirsiniz. Yine, e, burada da E, depolama alanlarını depolama alanlarını görebiliyorsunuz. Yine File Explorer'a buradan gidiyorsunuz ya da şuradan da dosyanızı yönetebilirsiniz. Şimdi backup yaparken nasıl yapıyoruz? Esas bu an, şu anki videomuzun konusu bu. Backup'ı tıkladıktan sonra burada siz kontak listenizi mi, S M S'lerinizi mi yedekleyeceksiniz, resimlerinizi mi yedekleyeceksiniz, müziklerinizi mi, e, arama kayıtlarını mı yedekleyeceksiniz ya da uygulamaları mı? Ben uygulamaları şu anda daha önceki videolarımızda da görmüştük. Burada otuz bir tane uygulama, e, öğrenciler için, birinci sınıf ve engelli öğrenciler için yüklenen uygulamalarımız vardı. otuz bir tane uygulama, bir tane de e, dosya yöneticisi. etab dörtlerde, Fatih Projesi dağıtılan etab dörtlerde dosya yöneticisi yoktu. Onu yüklemiştim. Bu otuz iki uygulamayı şimdi yedeğini almak istiyorum. Şurada varsayılan tarih ve varsayılan saat geliyor. Ama biz bunu değiştirmek istiyoruz. Edit diyoruz. Edit dediğimiz zaman burada hangi klasörü seçeceğimizi seçeceğimizi şey yapıyoruz. Ee, buradan mesela diyorum ki ben yeni klasör oluştur. Ee, neredeyim? İşte masa üstüne, masa üstüne diyorum ki ben masa üstüne etab dört etab dört imaj yedek. İmaj yedek diye bir şey yazıyorum. İmaj yedek. İmaj yedek. Evet, tamam dedim. Bunu seçtim. Ve tamam dedim. Artık buraya ne yapacaktır? Alacaktır ve apsa. Quick Backup diyoruz. Artık buradan sonra şurada Quick Backup diyoruz. Ve işlemimiz başlıyor. Bakın yüzde on iki. yüzde yüz doluncaya kadar bunu bekliyoruz. yüzde yüz doluncaya kadar bekliyoruz. Şurada hangi uygulamayı bakın otuz iki uygulama üçüncüyü şu anda yedekliyor. Dördüncüyü yedekliyor. Böylece bu işlemi yapmamızın nedeni başka bir tablete, aynı özelliklerdeki başka bir tablete bir daha tekrardan sıfırdan işte ROM atıp o programları kurmak yerine bunları hazır bir şekilde, yani ROM, ROM'u atılmış olacak programları yüklerken kolay bir şekilde programları kurmak yerine ya da işte Moborobo'dan o otuz iki, otuz bir, otuz iki tane programı atmak yerine e, burada kolay bir şekilde backup'tan yedeklemiş, yani restore yaparak geri yükleyeceğiz ve işimizi gayet kolay yapacak. bir iki dakikada tamamen bu işlemi bitirmiş olacağız. Ve aynı şekilde bu tablette nasıl duruyorsa, e, hangi arayüzde duruyorsa aynı şekilde oraya da e, diğer tablete de kurulmuş olacaktır.
yüzde yüz, yüzde yüz tamamladığı anda bakın burada bilgisayarınıza backup yapıldı diyor. Şimdi buradan görüntüle dediğimiz zaman ne olacaktır? Masa üstüne altmış etap imaj yedek diye. Bu dosyaları daha sonra biz ne yapacağız? Şuradan bunu kapatalım. Restore kısmından bir sonraki başka bir tabletimize bağlayıp kabloyla restore dedikten sonra restore dedikten sonra yani buna da tekrar yapabiliriz ama buradan e, restore yapılacak şeyi göster diyecek. Onu gösterip sonra restore dediğimiz zaman buradaki restore şu anda e, dosyayı göstermiyorum. Göster restore dedikten sonra yedeklememiz yapılacak. Bu şekilde kolay bir şekilde e, daha önceki kurduğumuz uygulamaları bir tablettekini başka bir tablete aktarmış olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.